Kilis merkeze bağlı Yavuzlu Köyü muhtarı Bekir Mülayim, sulama suyunun yetersizliği nedeniyle zeytin ve fıstık ağaçlarının zarar gördüğünü belirterek yetkililerden destek istedi. Çiftçilerin sorunlarını aktaran Yavuzlu Köyü muhtarı Bekir Mülayim, sulama suyunun yetersizliği nedeniyle köydeki zeytin ve fıstık ağaçlarının ciddi zarar gördüğünü belirterek üretimde düşüş yaşanabileceği ve köyden göçün hızlanabileceği uyarısında bulundu. Mülayim, hem tarımsal verimin korunması hem de köy halkının yaşamını sürdürebilmesi için yetkililerden acilen sulama altyapısı desteği talep etti.
Ben Yavuzlu Köyü e, muhtarı Bekir Mülayim. Kilis'in Yavuzlu Köyü, merkeze bağlı Yavuzlu Köyü e, muhtarı Bekir Mülayim. E, köylülerimizden e, iç içe e, geldik. E, çok e, çiftçilerimizden görüştük, arazilerine gittik. Tek sıkıntımız bizim burada e, sulama suyu olmadığı için e, böyle kuraklık yıllarda, yani bu şekil e, yılların herkesin sorunu olan e, kuraklık geldiğinde en başta bu Yavuzlu köyümüzde sıkıntılar başlıyor. Herhangi bir sulama kanalımız, suyumuz yok. E, oysa ki bu zeytin ağaçlarımızın, bu zeytin ağaçlarımızın bir keze mahsus, bir keze mahsus eğer e, sulama imkanımız olsa e, bu kırk bin dönüm Kilis, Yavuzlu köyünün tarlası, arazisi var. Bunun yaklaşık e, üçte ikisi ağaç, fıstık ve e, zeytin. Az da bağ da varsa da çoğunluk zeytinden fıstık. E, mesela Elbeyli sulanıyor, sulama sistemi var. Kilis'te de e, var. Bizim bu arada aradaki bölümümüz e, Kilis Elbeyli arası su sistemi yok. Yani sulama kanalı veya sulamadan alakalı bir proje yok. Biz yetkililerden inşallah e, bunu takip ediyorlar. Ama ivedi şekilde bizim burada göç almaması için köyümüzün daha önce iki bin dörtte iki bin, özür diliyorum, iki bin doksan, doksan dörtte buranın nüfusu e, yaklaşık iki bin üzeriydi. Oysa şimdi e, iki bin yirmi beş nüfus e, bin üç yüz bin iki yüze düştü. E, isteğimiz bu Yavuzlu Ovası, Mercdabuk Ovası'nın e, çabuk e, sulanmasını e, istiyoruz. Yetkililerden ricamız bu.